Buldular. Bu şekilde LAN destekli açılan ilk sunucu 2013 yılındaki full sürümle açıldı. İşte bu LAN sunucuları single player için çok güzel bir alternatif olmuştu ve çok tutmuştu o dönemde. Sonrasında da global sunucular geliştirildi. Hatta bu global sunucularla birlikte YouTuber'lar çıktı ortaya.
Abi neydi o sunucunun adı? O sunucunun adı neydi?
Hatırlıyorsunuzdur, Minecraft Hunger Games çeken Leaman vardı, yapı kapışmaları çeken Leaflook vardı.
Çok büyük mü? Hypixel miydi la?
Fakat 2016 yılında birkaç üniversite öğrencisi her şeyi berbat edecek bir program yazdı ve Minecraft serverlarının belası oldular. Bu programı yazma amaçları ise kendi
O Hypixel'de kaç kişi oynuyor? 100 bin mi la? Aktif 100 bin mi ne?
sunucularına destek olmaktı ve ufak da olsa para kazanmaktı.
Ankara'da kar yok.
Ama işler tahmin ettikleri gibi gitmedi. Minecraft'ta global sunucuların açılışından 3 yıl sonra Amerika'nın New Jersey eyaletindeki Rutgers Koleji'nde yazılım okuyan Paras, Joshan ve Dalton adındaki 3 arkadaş keyifle oynadıkları ve adminleriyle yakın oldukları bir Minecraft sunucusuyla anlaşma yaptılar. O dönemlerde Minecraft sunucuları çok iyi para kazanıyordu ve bu 3 yazılımcı arkadaş sunucu adminine sana bir DDoS programı geliştirelim, rakip sunucuları kapatırız ve herkes senin sunucunda oynar, daha fazla para kazanırsın demişlerdi.
Aleykümselam.
Ve işte gelen bu paradan da pay istemişlerdi. Bu fikir adminin çok hoşuna gitmişti. Eğer bu işi yapabilirlerse onlara gelirden pay vereceğini söylemişti. Bunu duyan 3 arkadaş bir
Bu arada gerçekten sunucularda çok var. Bizim mesela 2 yıllık jailbreak sunucumuz vardı. Mesela biz ömür boyu adminlik satıyorduk. Ömür boyu en üst seviye adminlik. Mesela 1000 liraya satıyorduk o zaman. O zaman 1000 liraya satıyorduk valla. Millet de alıyordu ama biz dünya birincisiydik. O yüzden alıyorlardı. Orospu çocukları. <laughs>
gitmişti. Eğer bu işi yapabilirlerse onlara gelirden pay vereceğini söylemişti. Bunu duyan 3 arkadaş bir an önce işe koyuldu ve DDoS yazılımını geliştirdi.
Bak.
Bu yazılım rakip sunucuların IP adreslerini değiştiriyor ve oyun sunucularının internete erişimini kesiyordu. Oynayan oyuncular bir anda sunucudan atılıyordu. DDoS
Aa, o zaman oyuncular daha da sinirlenir. Beni niye kicklediniz lan falan.
saldırısı devam ettiği sürece sunucuya giriş yapamıyorlardı. Bu sayede oynayacak tek sunucu olarak kalan 3 arkadaşın oynadığı sunucu hayvan gibi oyuncu kazandı ve oyuncular üzerinden de para kazandı. Tabii hikayemizin ana kahramanları da buradan ödemelerini aldı. Bu yazılımla saldırı Minecraft'taki neredeyse tüm sunuculara yapıldı. Hatta o kadar büyük bir salgına dönüşmüştü ki
Hypixel'e kadar mı vurmuşlar?
en köklü Minecraft sunucusu olan Hypixel bile Mirai tarafından saldırı aldı. Anlık olarak 40 ila 60 bin arasındaki oyuncu sayısından düşmeyen Hypixel sunucusu haftalar boyunca kapalı kalmış ve sahipleri tarafından 400 bin dolara yakın zarar açıklanmıştı. Bu hile
Oha! 400 çarpı oha!
şimdilik sadece Minecraft sunucuları için kullanılsa da işler değişecekti. 3 arkadaşın DDoS saldırılarını yaptıkları zamanda bilmedikleri bir şey vardı.
Abi Hypixel ama anlık 100 bin oyuncusu var diye biliyorum ya.
Yazılımları başka yerlerde de kullanılabiliyordu. Ve onlardan daha kötü insanların eline geçtiğinde doğacak sonuçlardan haberleri bile yoktu. 2016 yılının Eylül ayında Fransa'da OVH isimli bir telekom kuruluşu DDoS saldırısına maruz kalmıştı.
OVH.
Olayı derinlemesine araştıran Fransız polisler yapılan saldırının merkezinin Amerika'da bulunan Oklahoma şehri olduğunu buldular.
Bu çok sağlam bir firma. Fransa'da.
Hemen FBI ile görüşmeler başlatıldı ve olay Amerikan mahkemesine taşındı. FBI ve Amerikan hükümetinin çalışmaları sonucunda yapılan bu saldırıda kullanılan yazılımın Mirai Bot olduğu ortaya çıktı. Mirai yapılan bu saldırıdan sonra globalde bir ün kazandı ve küresel borsaların internet sitelerine bu programla saldırılmaya başlandı. Dünya üzerindeki yüzlerce kuruma daha Rus hackerlar,
Oğlum Minecraft'tan çıkıp Coca-Cola'ya falan gidiyor ha.
Amerikan hackerlar tarafından savaş açılmıştı.
Oha!
Mirai Bot programı küçük Minecraft sunucularının belasıyken bir anda küresel bir felakete dönüştü. 2016-2017 sularında bu programla saldırı yapan kişi sayısı verilere göre 100 binin üzerindeydi. Forumlarda konuşulan tahmini zararsa 60 milyar doları geçmişti. Tahmini dememin sebebi ise FBI toplam zararı ve daha birçok belgeyi halka açık şekilde hiçbir zaman paylaşmadı. Sonrasında ise bu olay Times gazetesi dahil bir sürü büyük kuruluşta haber oldu. Tabii Mirai Botnet programı açığa çıktıktan sonra yazılımı yapan kişileri araştırmaya başladılar. FBI daha derine indikten sonra DDoS programını kodlayan kişileri bulmuştu. Üçlü çetemiz artık açığa çıkmış ve
Aras CH kesin ondan sonra FBI'ye aldılar bu adamı bak kesin. Bak kesin FBI'ye alındı bak.
apar topar gözaltına alınmıştı. Verdikleri ifadelerde bu programı sadece bir oyun için kullandıklarını, farklı bir amaç için kullanabileceklerini bilmediklerini söylediler. O dönem FBI'nin en önemli isimlerinden birisi olan William Walton, üçlü çetemiz hakkında ellerindeki gücün farkında değillerdi gibi açıklamalarda bulunmuştu. Geliştirdikleri bu yazılım konuya hakim insanlar tarafından kolayca öğrenilebiliyor ve kendi amaçları için kullanılabiliyordu. Fransa'daki hack olayının baş şüphelileri olarak görülen üçlü çetemiz Alaska'da yargılanmaya başladılar. Mahkemeden 5 yıl boyunca suç işlememeleri ve 2500 saat kamu işlerinde çalışmaları şartıyla serbest kalma kararı çıktı.
<laughs>
Tabi saldırıyı yiyen kişilerden de dava gelmeye başladı ve 3 dostumuza milyon dolarlık davalar açıldı. Hatta bu davaların birçoğu günümüzde de devam ediyor.
Donuna kadar alırlar, donuna.
İlerleyen zamanlarda üçlü çetemiz devletten aldıkları ceza yüzünden Mirai yazılımından elini ayağını çekti ve bağlarının kalmadığını açıkça belirttiler. Fakat bir yandan da yazılımın başkaları tarafından geliştirilip daha da tehlikeli bir hal alabileceğini düşündüler. Ki öyle de oldu. 2016 yılında Amerikan başkan seçimi yapıldı. Adaylar heyecanla sonuçların açıklanmasını beklerken sonuçlar son oy pusulasının açıklanmasından tam 5 saat sonra belli oldu. Bu gecikmenin nedenini araştıran yetkililer internet sitesinin DDoS saldırısı aldığını, bundan dolayı seçimlerin geciktiğini söyledi. Konu detayları incelendiğinde DDoS saldırısı için kullanılan yazılımın Mirai olduğu ortaya çıktı. Daha sonra Twitter'ın, Netflix'in, Instagram'ın sunucularının çökertilmesinde de Mirai kullanıldı. Yaşanan bu hack olaylarının ardından FBI bir çözüm düşündü ve üçlü çetemizi kendi yazdıkları Mirai programına karşı bir anti-DDoS programı geliştirmek
Oğlum bak ben şu bak oğlum izlemedim. Harbi diyorum bu ceket takımından anladım ya. FBI alır abi. Bu hikaye hep var böyle Facebook'a ekliyor, Facebook alıyorlar.
görevlendirdi. Üçlü çetemiz kendi yaptıkları DDoS sistemi için bir anti-DDoS sistemi geliştirmeye çalıştılar fakat başaramadılar. Çünkü Mirai başkaları tarafından o kadar güncellenmiş ve geliştirilmişti ki anti-DDoS yazılımları bile etkisiz kalmıştı.
Ayda.
Sonrasında anonim bir kişi Mirai botu tüm dünyaya 5 dolardan satmaya başlamıştı ve herkes Mirai bota erişebilir hale gelmişti. İşte küreselde dev haline gelen bu Minecraft hilesinin baş mimarı
Joshua böyle mi gidiyor dükkana?
Bu üçlü çetemizdi. Ancak olan bitenden haberleri bile yoktu. Yaptıkları yazılımın başkalarının eline nasıl geçtiği konusunda ekibimizin hiçbir fikri yok veya söylememeyi tercih ediyorlar. Ayrıca yazdıkları bu program günümüzde hala kullanılmaya devam ediyor ve başkaları tarafından durmadan geliştiriliyor.
Oğlum bize de mi Mira'yı atıyorlar lan? O zaman artık DDoS yediğimiz zaman Mira'yı atıyorlar diyeceğiz baba. Ulan GTA playlist'i çökerttiler lan Mirai ile. Sizin yüzünüzden. Ulan hikayeye bak be. Adamlar Minecraft'tan çıkıyor, tüm dünyaya bir virüs yayılıyor bildiğin. Allah Allah, Allah Allah.